Nevşehir'de kontrolden çıkan Tofaş marka otomobil orta refüjde bulunan aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobilin motoru metrelerce uzağa fırlarken kazada iki kişi yaralandı. Kaza Nevşehir Aksaray Karayolu Üstad Necip Fazıl Kısakürek Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MEÇ idaresindeki 50 AFC 818 plakalı Tofaş marka otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak refüjde bulunan aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle aydınlatma direği devrilirken otomobilin de motoru metrelerce uzağa fırladı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü ve otomobilde yolcu olarak bulunan bir kişi de yapılan ilk müdahalenin ardından Nevşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.